Herkese merhaba. Bu videoda sizlere kısaca YÖM Eğitim Vakfı'nın 2024 yılı sonu itibariyle sahaya çıkardığı ilk projelerinden bir tanesi olan Nevgen'den söz etmek istiyorum. Nevgen aslında isminde de belirttiğimiz gibi Nev, Türkçe'de kullandığımız kökeni itibariyle Farsçaya dayanan yeni kelimesi, gen ise jenerasyon olarak kullandığımız, yani aslında Nevgen bize yeni nesil ebeveynlik tanımlarını tarif eden, yeni nesil ebeveynliğin ihtiyaçlarını değişen çağda, hızla değişen dönüşen bu çağda ebeveynliğin ihtiyaçlarını, ebeveyn çocuk ilişkisini ve daha da önemlisi çocuklarımızın gelişimine, potansiyeline destek olabilecek olan bir ebeveynlik anlayışını nasıl kazandırırız sorusu üzerine çıktı. Aslında Nevgen programıyla ilgili çalışmalara ben ve arkadaşlarım yaklaşık 1,5 yıl önce başladık. Buradaki temel fikrimiz şuydu. Ülkemizde ve dünyada yaşanan son dönemin en büyük travmalarından bir tanesi Covid-19 salgını, yani salgın döneminde yaşadığımız kapanmalar ve bütün bu süreçlerle birlikte hepimizin yanında, yöresinde, yakınında kayıplarımız oluştu. Ve bu kadar yakında ilk defa ölümü hisseder olduk ve çok canlı bir hale geldi. Tabii bununla bitmiyor. Salgının sonrasında yaşadığımız bütün dünyada yine yaşanan ekonomik krizler ve bu ekonomik krizlerin getirdiği özellikle kentli nüfusun 30-40 yaş arasındaki ebeveynlerin iş kaygıları, gelecek kaygılarının gittikçe büyümesi ve bu kaygıların da salgınla birlikte oluşan kaybetme psikolojisi, kaybetme travmasıyla bir araya gelmesiyle kaygılı ebeveyn sayılarımız arttı. Bunun üzerine hiç yetmezmiş gibi ne yazık ki ülkemizde yaşadığımız başka travmalarımız, örneğin deprem, örneğin son dönemde yaşadığımız otel yangını, örneğin tren kazaları gibi özellikle bu yeni nesil ebeveynlerde ciddi bir kaygı bozukluğu haline geldi. O nedenle biz de uzun süredir bu kaygı bozukluğunun etkilerini çocukların üzerinde görmeye, okulda, sokakta, her yerde bu kaygı bozukluğunun yarattığı ebeveynlikteki problemleri yaşar hale gelmiştik ve eğitimciler olarak şuna karar verdik. YÖM Eğitim Vakfı'nın ilk ve en büyük projelerinden bir tanesi olmak için yeni nesil ebeveynliği Nevgen adı altında toplayarak 6 tane yüz yüze oturum ve online içerik, canlı online buluşmalarla Türkiye genelinde Nevgen programını tamamlamış, YÖM Eğitim Vakfı'nın sertifikalarını almış, YÖM sertifikalarıyla Nevgen mezunu ebeveynlerden bir komünite, bir topluluk oluşturmayı hedefledik. Oluşturduğumuz dijital altyapı ile birlikte Türkiye genelinde benzer kaygıları yaşayan, bugünkü geldiğimiz noktada çocuklarıyla birlikte yaşadığı kaygılar, kendi kaygılarımız, yeni dünya ve tabii ki en büyük kaygılarımızdan bir tanesi de hızla değişen ve dijitalleşen dünyanın, robotlaşan dünyanın iş olasılıklarını, insana bağlı iş olasılıklarını gittikçe yok ettiği bu dünyada çocuklarımızı nasıl bir geleceğin beklediğini, bizim bundan sonra onlara nasıl yetebileceğimizi ve bu süreçleri nasıl yönetebileceğimizi paylaştığımız, öğrendiğimiz örnek vakalardan, örnek olaylardan, canlı durumlardan aslında bir nevi aile terapisi oturumları haline gelen bir program hazırladık.
Nevgen 6 haftalık yüz yüze oturumların dışında online ile devam eden aslında bir sürekli gelişim ve değişim programı olarak YÖM Eğitim Vakfı tarafından sahaya çıkarıldı ve her yerde devam edecek. Şu anda Ankara, İstanbul, İzmir ve Edirne illerinde Nevgen velilerimizle birlikte bu süreçlere başladık. Nevgen'e nasıl ulaşabilirsiniz? Nevgen'e YÖM Eğitim Vakfı'nın projelerimiz sayfasından, yani yömev.org projelerimiz sayfasından Nevgen sekmesine ulaştığınız anda hem Nevgen'e destekçi olabilirsiniz, Nevgen'i kentinize getirebilirsiniz, Nevgen'i okulunuza getirebilirsiniz, Nevgen'i şirketinize getirebilirsiniz. Bütün bu kişisel ve kurumsal destekçilerle birlikte her yerde Nevgen'i yeni nesil ebeveynlik hareketini yaygınlaştırmak istiyoruz. Bu noktada özellikle okulların dışında, ki okulların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle 3-14 yaş grubunda çocuğu olan ebeveynlerin bu süreçlere çok zaman ayırmaları gerektiğini düşünüyorum. Okullarınızla birlikte YÖM Eğitim Vakfı'nı davet edebilirsiniz, kurumlarınızla yapabilirsiniz ama bence neredeyse her şirket çalışanı bir ebeveyn. Çalışanları açısından yaratabilecekleri en güzel katma değerlerden bir tanesi bu. YÖM Eğitim Vakfı ile birlikte şirketlerde, kurumlarda, sokakta, belediyede, her yerde Nevgen hareketini başlatıp yeni nesil ebeveynlik gelişim ve değişim programına hep birlikte yolculuğa çıkalım dedik diyoruz ve sizi de davet ediyoruz. Yömev.org web sitemizden lütfen Nevgen sekmesine ulaşın. Oradan destekçi olun, talep edin. Hep birlikte bu yolculuğu büyütelim. Yeni nesil ebeveynler, yeni nesil çocuklarla birlikte daha güzel bir ülke için, daha mutlu ve daha az kaygılı yarınlar oluşturabilmek için hep birlikte öğrenmek ve gelişmek zorundayız. Nevgen'e hoş geldiniz.